Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Prince of Persia The Forgotten Sands'ın Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben Epic Games üzerinden aldım. Eğer ki Steam üzerinden aldıysanız da bir şey değişmeyecek zaten. Çünkü iki platformda da aldığınız zaman veya herhangi bir platformda aldığınız zaman sizi Ubisoft Connect'e yönlendiriyor otomatik olarak. O yüzden Epic Games'ten indirin oyunu. Sonrasında Ubisoft'un kısa yolunu bulun arkadaşlar. Ubisoft Connect'in. Çünkü Epic Games üzerinden dosya konumunu bulamıyorsunuz veya Steam üzerinden. Şimdi Ubisoft Connect'in üstüne sağ tık yapıyorsunuz. İlk başta açıklama kısmında verdiğim linkten şu dosyayı indirin arkadaşlar. R A R dosyasını indirin. Türkçe yamayı indirin yani. Sonrasında Prince of Persia The Forgotten Sands diye bir tane klasör var. Sonrasında da burada bir tane exe var. Şimdi exe'yi açıyorsunuz. Oyun çevirinin bir Türkçe yaması bu arada. Herhangi bir problem olmaz. Sonrasında buradan ileri diyorsunuz. Bir yirmi saniye falan sizi bekletiyor. Buradan tekrar ileri diyorsunuz. Sonrasında kayıt defterinde bu oyuna ait bilgi bulunamadı diyecek. Tamam deyin. Sonrasında manuel arama var. Manuel aramadan şuradaki gördüğünüz dosya konumunu kopyalayın veya o dosya dizinine gidin. Sonrasında buraya yapıştırın. Gördüğünüz gibi. Sonrasında buradan Games klasörüne girin. Buradan Prince of Persia The Forgotten Sands klasörünü seçin. Buradan da Prince of Persia yazan exe'yi seçin. Sonrasında aç deyin, ileri deyin ve kur deyin. İşlemlerimiz bu kadar. Bakalım oyun Türkçe olmuş mu? Bir test edelim. Türkçe oyunu başlat diyelim buradan. Bitir diyelim. Bakalım Türkçe yamamız işe yaramış mı? Evet. Gördüğünüz gibi. Oyunumuz Türkçe olmuş. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Şuradan da e, ses ve video kısmından altyazıları da açmayı unutmayın. Şuradan Türkçe kısmını seçeceksiniz. Sonrasında da geri çıkabilirsiniz. Hatta bir oyun içine bakalım. İşe yaramış mı? Yüksek ihtimal yaradı fakat gene de bir test edelim biz.
The glad welcome I was expecting.
Evet. Gördüğünüz gibi. Her şey Türkçe olmuş. Eğitimler, kapışmalar vesaire. Hatta şuradan bir iki tane adamı dövelim ya. Çocukluğumuzun oyunu dedim. Bunun bir Türkçe yamasını paylaşayım. Eskiden çok oynardık bu oyunu. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.